Devre arasında, dev finalin devre arasında Reha Kapsal'la birlikteyiz. Bir birlik eşitlik var. Müthiş bir futbol ilk yarıda. Bir dakikalık uzatma hocam, o bile ne kadar topun oyunda kaldığını, ne kadar tempolu bir maç olduğunu gösteriyor. Harika bir golle Trabzonspor öne geçti. Onuachu taşıdı topu, bütün yarı sahayı tek başına kat etti, golü attı. Ardından penaltı, devre biterken tebdil penaltısı adeta. Son saniye penaltısı, bir birlik eşitlik. Finale yakışır bir futbol diyorum ben, bilmem katılır mısınız?
Katılıyorum Cüneyt. İlk yarı yani hem aksiyonları bol, ikili mücadelesi ve de temposu çok iyiydi. Zaman zaman çok iyi eforlu oyunlar da oldu. Tabii Trabzonspor maça iyi başladı. İyi başladıktan sonra onu devam ettiremedi. Geriye yaslandı. Daha çok uzun topla çıktı. Ve de orta sahası oyundan düşünce Beşiktaş orada özellikle Gedson, Salih, El Musrati ile oyunu da kontrol etmeye başladı. Burada tabii ki özellikle şunu söylemek gerekir. Ghezzal ve sağ koridordan içeri girerek half space gibi istediği gibi oyunu organize etti. Yani anahtar oyuncu değil 45 dakika. Golden, Trabzon'un golünden sonraki bölümde tabii burada Musrati zaman zaman oyunu da çok doğru akışını sağlayarak savunmanın önünde Beşiktaş'ın hem topa sahip olmasını hem de rakibi de peşinden topla beraber koşturmasını sağladı. Bu arada tabii ki Beşiktaş goller de üretebilirdi. Çok net pozisyonlar kaçırdı oyundan düştüğü dakikalarda Trabzonspor'un. Trabzonspor zaten bu oyunla böyle golü atıp ondan sonra yaslandıktan sonra yani maçı bitiremezdi. İkiyi mutlaka bulması gerekirdi. Yani ilk yarı 1-0 girse aynı oyunla ikinci yarıda gol yiyebilirdi. Nitekim uzatmalarda penaltıdan Ghezzal durumu eşitledi.
Muleka'dan daha çok Gedson Fernandes'i kaleye yakın gördük. Onun boşalttığı alanları Gedson Fernandes iyi kullandı. Farklı bir taktikte oynuyor sanki Beşiktaş hocam.
Evet. Ya daha çok savunma öne değil, savunma arkasında da top alan iki tane çabuk oyuncuyla, atletizm olan oyuncuyla Serdar Hoca orayı tercih etmiş. Nitekim de hem savunma önü, savunma arkasına da koşu yapan oyuncular. Burada da hem yeri geldiğinde Gedson bağlantıya da çok doğru geldi. Salih'le, Ghezzal'la keza çok iyi geldi. Muçi'yle sol çizgide ve de Musrati ile. Yani hem Gedson savunmaya yardım etti hem de hücum bölgesi bağlantısında çok doğru işler yaptı. Çünkü oyun hareketliliği, dinamizmi çok iyi. O dengeleri onunla başlayarak zaten üçlü orta sahasını Bardi baktığımızda genel yapı olarak zaten o bağlantı yapacak oyuncu o da yapmayınca hem geriye daha yaslanan bir Trabzonspor gördük. Tabii Umut, Berat da orada gerekli işi de çıkartamayınca az önce söylediğim gibi orta sahanın tamamen kontrolü attıkları Onuachu'nun golünden sonra direkt Beşiktaş'a verdi Trabzonspor.
Beşiktaş'ın yediği golü de herhalde konuşmak lazım. Onuachu'nun çok tehlikeli bir futbolcu olduğunu şüphesiz Serdar Topraktepe'de Beşiktaş futbolcular da biliyor. Aslında hava toplarında etkili olması beklenen Onuachu 2-0-1'lik boyuyla bütün neredeyse yarı alanı, Beşiktaş yarı alanını kat ederek Omar Colley kendisini karşılamasına rağmen ceza sahasına girdi ve harika bir vuruşla fileleri havalandırdı hocam.
Evet. Yani 2 metre 1 santimlik oyuncu. Tabii ki bu oyuncu bu boyla çabuk olmaz ama fuleli bir oyuncu. Nitekim orta sahada Necip topu üzerine atladıktan sonra oyunu düşürüp arkasından direkt Omar Colley ile birebir kaldı. Bir de Omar Colley sağ içeri, yani içeri kat etmesini istemedi. Sola doğru, daha kullanmadığı ayağına doğru yani yönlendirmeye çalıştı savunma oyuncusu olarak ama orada topa üzerinden atladı o makas hareketiyle hem sola dürtüp orada da dibine topun birinci sınıf bir girişi vardı. Topu kaldırıp Onuachu'nun ve de yani o boydaki oyuncu değil de daha çok çabuk, daha minyon oyuncudan beklersin.
Tabii.
Mükemmel bir gol attı.
Hocam Ali Şansalan'ı ilk devrede nasıl buldunuz? Çok hakemlik bir olay da yoktu bence.
Evet. Bizi yani çok, evet.
Daha çok oynatmaya yönelik. Futbolcular da oynama istekliydi hocam.
Evet, kesinlikle.
Çok yerde kalmadı düşen oyuncular.
Evet, evet. Bazı ikili mücadeleleri oynattı.
Olacak. Evet.
Bazen de evet faul verdi, vermedi ama oyunun akışında genel olarak zaten mesela Beşiktaş yedikleri golden sonra dikkat et, ikili mücadele de kazanmaya başladı. Yani bilmiyorum o istatistiği de ama genel yapı olarak hem savunma hem orta sahada hem o ikili mücadele kazandıkları zaman da top hücum bölgesinde kalmadı.
Evet.
Yani Onuachu ile oradan dönen ikinci sahipsiz topları aldıktan sonra çok daha rahat Beşiktaş oynadı. Yani ikili mücadeleleri daha Trabzonspor'un ya bu sıcak temaslara daha fazla girmesi gerekir. İlk yarı Beşiktaş onları daha fazla yapıp daha istekliydi o anlamda.
İkinci yarıda neler olur hocam? Nasıl bir futbol bekliyorsunuz? Stratejileri nasıl olur takımların?
Trabzon başladığı gibi mesela ön alan baskısıyla başladı. Aynı şekilde oynaması gerekir. Golden sonra çekilmemesi gerekirdi.
Ki Abdullah Hoca da sık sık siz de dikkat etmişsinizdir.
Evet.
Uyardı geriye yaslanmamaları konusunda oyuncularını.
Evet. Ya Trabzonspor'un zaman zaman en büyük sıkıntısı zaten o buydu sezon içinde de, yani geçtiğimiz sezonlarda da golü attıktan sonra devam etmesi gerekir.
Hı hı.
Daha çok geriye yaslanıyor. Dün bir mesela Bayer Leverkusen Atalanta maçı seyrettik. 1-0'da ön alan baskısı var Atalanta'dan.
Doğru.
2-0'da var, 3-0'da var. Ya Trabzonspor çok iyi başladı, öne geçti oyunda. Bir anda orta sahaya geldi. Yani skoru alıp oyunu rakibe bıraktı. Oyunu rakibe bıraktığınızda zaten yani Muleka'nın arkasında bir beşli blok olarak düşün orta saha ve uzun çizgide, hücum çizgisindeki oyuncuları ve Muçi soldan sağdan az önce de söyledim. Ghezzal girdiğinde half space iç koridora 5 tane o pas opsiyonu oluşturdular.
Hı hı.
Bir de burada baktığımızda Omar Colley Orada Masuaku ile oyun kurup aynı şekilde Svensson da çıkınca yani çok enteresan görüntüler oldu. Hele biz net bir şekilde gördük orta sahada, yani hücum bölgesinde o hazırlık pasları 2-7-1'e dönen bir Beşiktaş var. Burada Trabzonspor'un eline daha çok daraltması gerekirdi. Yani Fontas çok çizgide kaldı. Visca orta sahaya destek veremedi. Yeri geldiğinde orta saha, az önce söyledim ya, Muçi ile Ghezzal girince 5'e 3 bir sayısal üstünlük oldu. Dikkat et. Yani hiç topun devamlı peşinden koşan bir Trabzonspor orta sahası meydana geldi.
Doğru. Meunier'yi hücumdaki varyasyonlara katılmasıyla görüyorduk. Bu maçta da savunma yönü ön plana çıktı ama hani Meunier Visca bağlantısını da kesmiş Beşiktaş anladığım kadarıyla. Çok hücumda görmedik Meunier'yi.
Evet, bir de yani oyunun başında mesela çıkmaya başladı Meunier. Golden sonra tekrar çıkmadı. Daha kontrollü bir oyunu tercih etti.
Hı hı.
Savunma dörtlüsü hem Trabzonspor'un. Yani Eren de aynı şekilde. Çıkmayınca tabii Visca'nın o işbirlikçi yapıları olumlu yönde ikisinin istenilen seviyede olmadı. Esas Trabzonspor oyun tarifinde top ayağındayken hücum eden kanadı sağ koridora aşırı yüklenme yapan. Çünkü orada iki tane birbirini çok iyi tamlayan oyuncu var. Yani geri geldiğinde biri iç koridora, biri çizgiye çıkıyor. Çok iyi alan yaratıyor topsuz, daha top gelmeden. O ikiliyi oynat Beşiktaş takımı evet o bölgesel baskıyı götürdü ama bana göre Trabzonspor hücumda da top kalmayınca hem Fontas aynı şekilde Visca, Onuachu da zaman zaman yani Trabzonspor'dan ilk 45 dakikada Onuachu en iyi oyuncuydu saha içi performans. Kalmayınca dikkat et, orta sahada destek veremedi, kenar bekleri de çıkamadı. O zaman da devamlı geriye kaçan, geriye yaslanan, topu rakibe bırakan, topu yere bıraktığınızda da o pas dizisini iyi oluşturacak, o akışı oluşturup yerden oyun tekniğiyle becerili oyuncuları var Beşiktaş'ın.
Hı hı.
Zaten pozisyonları ilk devre 2-3 tane net pozisyon buldular. Buradan oluştu hepsi.
Çok güzel görüntüler vardı bu arada tribünlerde.
Evet.
Hocam özlemişiz değil mi böyle yarı yarıya tribünlerin farklı taraftarlar tarafından doldurulması.
Çok mükemmel. Atmosfer çok güzel değil mi Cüneyt?
Hem Beşiktaş hem Trabzonspor taraftarını tebrik etmek lazım.
İki tarafı da tebrik etmek gerekir.
Hani burada olmak ayrıcalık bu gece. İyi ki buradayız.
Evet.
Ekranları başındaki milyonlar da ATV'den ayrılmasınlar. İkinci yarıda buna benzer geçecek gibi duruyor. Bir değişiklik bekliyor musunuz takımlarda? Bir hamle bekliyor musunuz teknik direktörlerden hocam?
Ya şu anda Trabzon'da Trezeguet'in durumunu, yani topu taşıyacak oyuncu yok. Eğer geriye yaslanıyorsunuz açık alana bir atletizm oyuncunuz gerekli.
Hı hı.
Yani burada da en iyi işi yapacak Fontas'tan farklı profilde bir oyuncu olan tabii ki Trezeguet. Yani onun durumu eğer iyiyse yani Trezeguet hamlesi bu oyuna lazım. Hem geriye yaslanıyorsunuz hem de metraj olarak o topu taşıyacak tempo driblingi iyi olan bir oyuncudan bahsediyoruz. Onun için böyle bir hamle olabilir. Ama orta saha düzeni özellikle çok düştü oyundan. Üçlüyü doğru bir şekilde paylaşamadılar Beşiktaş üçlüsünü. Yani şu ana kadar birçok parametre varsa orta sahada üstünlüğü Beşiktaş doğru sağladı. Orada denge az önce de söyledim ya, Ghezzal yeri geldiğinde de Muçi çok doğru bir şekilde iç koridora çıkarak bozdu sayısal üstünlükle. Trabzon bu yani bu oyun biz zehire panzehir deriz ya, burada buna bir şey öğretemedi zaten.
Hı hı.
Çok rahattı, dikkat et.
Trabzonspor ceza sahası hem içine hem de o ceza sahası çizgisinin oraya çok rahat gelen bir Beşiktaş gördük.
Semih'in tabii ilk 11'de olmaması Beşiktaş taraftarını üzdü. İkinci yarıda da belki Beşiktaş'tan da Semih hamlesi gelebilir hocam. Bir sakatlığı vardı. Hoca şans vermedi ilk yarıda ama ilk 11'de.
Evet. Ben Beşiktaş tabii sonra ilerleyen dakikalarda Cenk olur, Aboubakar hücum silahları var. Şu anda Beşiktaş özellikle golü yedikten sonraki bölümde çok iyi oynadı. Ben bu düzeni bozacağını düşünmüyorum Serdar Hoca'nın. Abdullah Hoca için de az önce söyledim. Trezeguet'in durumu ise büyük olasılıkla Fontas yerine bir hamle gelebilir.
Bakalım hocalar nasıl hamleler yapacaklar ama ikinci yarı çok daha çekişmeli geçecek tabii. Siz hep söylersiniz bu tek maçların stratejisi farklı olur diye. Ona göre bir strateji üretecektir herhalde hocalar.
Kesinlikle. Biz tabii Cüneyt sen de çok iyi biliyorsun. Hep de dile getiriyorsun zaten. Şimdi teknik taktik var ama bu maçlar bazen hani o coşku, o istek, o saha içinde meydan okumaya ihtiyacı olan tek ayaklı maçlar bunlar. Yani fast food dediğimiz bir günlük anlık maçlar.
Hı hı.
Burada teknik, taktik, oyuncu evet dizilişleri, felsefeleri önemli ama saha içindeki oyuncuların o tutkuları, kupayı ne kadar istedikleri, o girdikleri ikili mücadele, kat ettikleri mesafe, attıkları sprintler. Yani buradaki bana göre aksiyonlara karşı verecekleri tepki çok önemli. Çünkü bunun hepimizin bildiği gibi telafisi yok. Yani bütün ne varsa eğer bir oyuncunun limitleri o sınırlarını zorlayacağı maç olması gerekir.
Tabii. Kalecileri nasıl buldunuz hocam? Birer gol yediler.
Evet.
Köşeyi de buldu Mert ama Uğurcan ama çıkaramadı.
Uğurcan, evet. Mert'e çok yani bir golde çok klas bir gol attım. O anlamda Mert'i çok böyle suçlayamam ve de Mert'e daha başka top gelmedi. Dikkat et. Yani Trabzonspor'un haricinde bir net bir gol girişimi de olmadı ama Beşiktaş açısından ciddi pozisyonları çıkardığını söyleyebiliriz Uğurcan'ı.
Hı hı. Hocam ekranları da geliyor. Penaltının oluşumunu konuşmadık ama yani Bardi de zaten itiraz etti. Tam tersi de üzüldü.
Evet.
Net bir elle oynama herhalde değil mi?
Evet, evet.
Bir itirazınız var mı?
Ya, Trabzonsporlara baktım zaten onlar da itiraz etmedi. Yani takım halinde de itiraz etmediler. Dediğiniz doğru. Yani Bardi'nin evet tabii.
Yani o kolun açık olması ve temas etmesi.
Tabii. Tabii kolun büyümesi orada vücuttan açılması tabii ki bir avantaj sağlıyor.
Evet.
Futbolda da avantaj sağladığınızda ceza sahası içindeyse doğal konumunda değilse o kol tabii ki penaltı.
Dediğiniz gibi Trabzonsporlu futbolcular çok itiraz ettiler ama devre biterken golün gelmesi Beşiktaş için ikinci yarıda bir motivasyon kaynağı olacaktır şüphesiz.
Tabii. Tabii kesinlikle yani bir 1-0 Beşiktaş'ın içeri mağlup olarak girmesi vardı.
Hı hı.
Bir de 1-1. Şimdi daha motivasyonu, daha coşkusu iyi bir şekilde moralli bir Beşiktaş ikinci yarı. Bakacağız tabii sahada onun yansıması nasıl olacak.
Tabii.
Beklenen bu. Trabzonspor tabii ki 1-0 içeriye girdiğinde Abdullah Hoca birçok şey söyleyecektir. Özellikle sizin dediğiniz gibi öne çıkın, daha hücum isteyin. Yani geriye çok yaslandınız, çok uzun top oynadı, aşırı oynadı Trabzonspor uzun top. Hep bunları dile getirecekti ama 1-1'den sonra o da mutlaka daha ilk oyun başlangıcı gibi nasıl golü buldular, daha topu yere indiren, daha çabuk oynayan bir Trabzonspor olarak Sahada bu oyunu tercih etmesi gerekir. Abdullah Hoca da büyük olasılıkla bunu söyleyecektir.
Şunu da söyleyebilir miyiz hocam? Orta saha üstünlüğü Beşiktaş'taydı. Maçta orta saha kurgusu. Beşiktaş'ın Salih'in de oraya eklenmesiyle çok daha kuvvetli olmuş gibi geldi bana.
Ama diyorum ya, Ghezzal çok bozdu dengeleri.
Evet.
Çizgide kalmadı. O half space iç koridoru isteyince Svensson'a da koridor açtı. Svensson da çok hücuma çıktı, hatırlarsın.
Hı hı.
Belki lig maçlarına çıkmadığı kadar çıktı.
Doğru.
Orada çıktığı zaman zaten yani
Gerçi çıktığı zaman orayı da boş bıraktı, golü oradan geldi ama <laughs> onu da söyleyelim.
evet, çok önde tabii adam da, doğru söylüyorsun, yakalanmıştı golde ama Ghezzal oraya geldiğinde zaten dikkat et. Yani saha içindeki anahtar oyuncu hep ona konfor alanı yarattı. Tek pas bıraktı Gedson, Muçi mesela aynı şekilde topu ona bıraktı. El Musrati, Salih. O da yani oynadıkça da daha güven geldi özellikle Ghezzal'a ve arkadaşlarıyla oynadı. Kendi de çok iyi oynadı. Yani ilk 45 dakikalık bölümde orta sahayı paylaşamadılar. O sayısal üstünlüğü hep tekrarla bunu ifade ediyorum. Çünkü ikinci yarıda yine bu şekilde olacak bu kadro.
Hı hı.
Ya bu kadro şimdi Ghezzal, evet, baktığımızda Muçi birebir adam eksilten tempo dribbling iyi oyuncu ama teknik becerisi yüksek oyuncu. İçeri girdiklerinde yani oradaki alanlarda, opsiyonlarda boş oluyorlar. Eğer burada yeri geldiğinde tabii çok içeri Eren giremiyor. Eren girdiği zaman denge de bozuluyor. Yani orada Fontas da çok takip edemedi bir ara. Çok rahat da Svensson çıktı. Aynı şekilde sağda da Meunier. Yani oradaki o sayısal üstünlüğü esas Fontas'ın ve Vişka'nın daraltarak eline oradaki sayısal üstünlüğü alması gerekir. Ya adam ve alan paylaşımları ilk 45 dakika yedikleri golden sonra Trabzon'un doğru değildi.
Isınan oyunculara bakıyorum hocam. Sizin de tahmininiz tabii ki doğru çıkacak. Hani ikinci yarının başında çok değişiklik olacakmış gibi değil. Öyle ciddi ısınan oyuncu var mı diye bakıyorum, değil mi? Oyuna girecekmiş gibi ısınmıyor iki takım oyuncuları da.
Yok. Evet Cüneyt. Evet.
Herhalde aynı 11'lerle denemek isteyecek hocalar.
Tabii.
Görünen o.
Trabzonspor adına Trezeguet'in durumu. Yani onun sakatlığının net ne bilmiyoruz.
Evet.
Eğer evet
Sakatlık dönüşü olduğu için herhalde bir 50-60 arası şans vermeyi düşünüyor galiba Abdullah Hoca.
doğru. Doğru.
Hani,
Yoksa devre arası o hamleyi yapardı.
tabii.
Eğer fiziksel bir sıkıntısı yoksa hem sakatlıkla ilgili devre arası da yapabilirdi. Çünkü Trabzonspor geriye yaslandığında bu topu taşıyacak, öne götürecek oyuncu eksikliği ciddi anlamda var takımda.
Hı hı.
Yani açık alana hücum edecek değil, daha çok yerleşip o üst bölgede Beşiktaş yer alanda oynayacak oyuncular var. Yerleşemeyince, dönen topları Beşiktaş toplayınca, orada da topu tutamayınca çok doğru baskılar, sıcak temas yaptı Beşiktaş takımı. Kazandığı topla da daha rahat çıktılar. Yani ilk devre daha fazla yedikleri golden sonra Trabzonspor'u geriye koşturan bir Beşiktaş vardı. Çok aşırı derecede. Dikkat et, Beşiktaş zaten o Muleka'nın arkasındaki o beşli orta saha ve hücum çizgisindeki oyuncular daha fazla Hem pas yaparak hem de kaybettikleri toplarda o karşı presi çok doğru yapıp rakip yarı alanda, üst bölgede Trabzonspor'un yarı alanda kaldılar.
Hı hı.
Orada zaten hücum kombinasyonlarıyla pozisyonlar buldular. Yani golün bir şekilde daha önce de gelebilirdi. Bir habercisi de o girilen pozisyonlar ve topa sahip olduğu gibi, yalnız topa sahip olmak oyuna hakim olmak değildir. Sen de biliyorsun çok iyi Cüneyt. Yani Trabzon'a karşı Beşiktaş topa da sahip oldu. Yedikleri golden sonra oyuna da hakim oldu.
Keyifli bir ilk yarı izledik demiştik. İkinci yarının başlamasını bekliyoruz. Takımlar henüz sahaya gelmediler. Taraftarlar da takımların gelmesini bekliyorlar. Onu da belirtelim. Trabzonspor'un en büyük kozu Onuachu'ydu. Golünü attı ama daha çok topla buluşturmasını Trabzonspor'un bekliyordum ben Onuachu'yu. Bunu tercih mi etmediler? Beşiktaş bunu önlem almış hocam.
Beşiktaş buna önlem almadı. Beşiktaş bir de yedikleri golden sonra daha doğru oynadılar.
Yani daha yüksek top bekliyordum ben Onuachu'ya atılacak.
Tabii.
O tarz topları çok görmedim.
Tabii bir de ne var? En önemli aşırı yüklenmeyi sağ koridorda Meunier ve Visca ile yapıyoruz.
Evet.
Hep dile getirdiğimiz gibi senin de benim de. Şimdi burada genelde yapmayınca kenar ortası da gelmemeye başladı. Kenar ortası gelmediği zaman Onuachu gibi oyuncunun rakip ceza sahasının içinde, o box'ın içinde etkinliği de azalıyor tabii kaleden uzaklaştıkça, ama o farkı da var. Fuleli bir oyuncu işte Beşiktaş'ın yediği golde o farkı da gösterdi.
Doğru.
Şimdi öyle bir şekilde öyle toplar da gelmedi. Bardi de o bağlantıyı dolu yapamadı.
Peki noktayı koyalım hocam. Tahmin ettiğiniz gibi oyuncu değişikliği yok. Aynı 11'ler sahada.
Evet, evet.
İkinci devre başlıyor. Reha Kapsal hocam teşekkür ederiz. Maç sonunda tekrar birlikte olacağız.